Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi dördüncü sınıf birinci dönem ikinci yazılı soruları ve cevaplarıyla birlikteyiz. Ve hemen sorularımızı cevaplamaya başlayalım. Aşağıdaki davranışları ait oldukları sorumluluklarla eşleştiriniz. beş tane davranış ve beş tane de sorumluluk verilmiş. Bunları birbirleriyle eşleştireceğiz. Hemen başlayalım. bir. Lambaları gereksiz ise söndürmek. Bu davranış hangi sorumluluğumuzun dahilindedir arkadaşlar? Çevreye karşı sorumluluklarımızdan biridir değil mi? Buna bir yazdık. iki. Verdiğimiz sözü tutmak. Evet, arkadaşlarımıza, etrafımızdaki insanlara verdiğimiz sözü tutmamız, arkadaşlarımıza ve diğer insanlara karşı sorumluluklarımızdan biridir. iki yazdık. üç. Hayvanlara zarar vermemek. Bu da hayvanlara karşı sorumluluğumuzdur. Buna da üç yazdık. dört. Onurlu yaşamak. Onurlu yaşamak kendimize karşı sorumluluklarımızdandır. Arkadaşlar hemen ona da dört yazdık. beş. Tarihi eserlere zarar vermemek. Bu da insanlığın ortak malı olan tarihi eserler, insanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımızdan biridir bu davranış. Buna da beş yazdık arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçtik. Aşağıdaki görselleri ilgili oldukları haklarla numaralandırarak eşleştiriniz. Evet, burada dört tane hak verilmiş ve dört tane de görsel hangilerine ait olduğunu göstermemizi istiyor, eşleştirmemizi istiyor. bir. Kişi dokunulmazlığı hakkı. Bu arkadaşlar hangi görselle temsil edilmiş burada? Bakın, kırmızı bir daire içerisinde bir el var ve el çizilmiş kırmızı bir şeritle bu kişi dokunulmazlığı hakkını temsil ediyor. Buna bir yazdık. iki. Eğitim hakkı. Eğitim hakkı da bakın şuradaki sağ alttaki görsel, öğretmen bir sınıfta öğrencileri karşısında. Bu görselde eğitim hakkını temsil ediyor. Sağlık hakkı ise burada bir hastane resmi var gördüğünüz gibi. Bu da sağlık hakkını temsil ediyor. dört. Seçme ve seçilme hakkı. Bu da sağ üstteki görsel bir sandık içerisine zarf koyulurken Bir kare bu. Bu da seçme ve seçilme hakkını temsil ediyor. Ona da dört yazdık arkadaşlar. Geçtik diğer soruya. Aşağıdaki sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz. Test sorularına geçtik. bir. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? A. Başarılarını takdir etmek. B. Dedikodusunu yapmak. C. Saygı duymak. D. Sırlarını başkaları ile paylaşmamak. Burada A, C ve D seçenekleri arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdandır. Fakat B seçeneğindeki dedikodusunu yapmak değildir arkadaşlar. Bu yapmamamız gereken bir davranıştır. iki. Haklarımızın ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Evet arkadaşlar, bir hak ihlaline uğradığımızda aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Kavga etmek, anlaşma sağlamak, yasal yollara başvurmak, İnsan Hakları Kurulu'na başvurmak. Burada arkadaşlar A seçeneğindeki kavga etmek tabii ki başvurmamamız gereken bir yoldur. Yanlış bir davranıştır. üç. Aşağıdakilerden hangisi diğer insanların haklarına saygılı bir davranıştır? Birlikte yaşadığımız yeri temiz tutmak. Evet, hemen A seçeneğinde doğru cevabı bulduk arkadaşlar. Birlikte yaşadığımız yeri temiz tutmak diğer insanların haklarına saygılı bir davranıştır. dört. Aşağıdakilerden hangisi hak ihlali yaşadığımızda yardım alabileceğimiz kurumlardan değildir? A. Okul meclisleri, B. Kamu Denetçiliği Kurumu, C. Hastaneler, D. İl ve ilçe İnsan Hakları Kurulları. Burada arkadaşlar C seçeneğindeki hastaneler sağlık hakkımızı kullandığımız kurumlardan birisidir. Bir sağlık problemi yaşadığımızda başvurduğumuz bir yerdir. Dolayısıyla hak ihlali yaşadığımızda yardım alacağımız bir yer değildir. Doğru cevap C seçeneği. beş. Hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisini hissederiz? Evet arkadaşlar, hak ihlaline uğradığımızda, özgürlüğümüz ihlal edildiğinde kendimizi nasıl hissederiz? Nasıl bir duygu hissederiz? Güven, mutluluk, değersizlik ve sevinç. Burada tabii ki C seçeneğindeki değersizlik, değersizlik duygu hissine kapılırız. Kendimizi değersiz hissedebiliriz. altı. Aşağıdakilerden hangisi insanı insan yapan özelliklerden biri değildir? A. Sevgi ve saygı, B. Dayanışma, C. Beslenme, D. Duyarlılık. Burada C seçeneği arkadaşlar insanı insan yapan özelliklerden biri değildir. Çünkü beslenme sadece insana özgü bir durum değildir. Diğer canlılara da Uygun bir özelliktir bu. İnsanın temel haklara sahip olabilmesinin koşulu hangisidir? Evet arkadaşlar, bu insan olmaktır. Bu temel koşul insan olmak yeterlidir arkadaşlar. Bu haklara sahip olmak için. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi çocukların sorumluluklarından birisi değildir? A. Odasını düzenli tutmak. Evet. B. Okula zamanında gitmek. Bu da çocukların sorumluluklarındandır. C. Bir işte çalışmak. Bu yetişkinlerin sorumluluklarından biridir arkadaşlar. Bir işte çalışmak. D. De okul eşyalarını düzenli kullanmak. O da çocukların sorumluluklarından birisidir. Doğru cevabımız C olacak. dokuz. Günümüzün, günlüğümüzün, mektuplarımızın ve özel eşyalarımızın karıştırılması hangi hakkın ihlaline örnektir? A. Kişi dokunulmazlığı. B. Özel hayatın gizliliği. C. Konut dokunulmazlığı. D. Haberleşme özgürlüğü. Evet arkadaşlar, günlüğümüz, mektuplarımız, bunlar özel eşyalarımız bize özel durumlardır, bize özel şeylerdir. Bunların karıştırılması özel hayatın gizliliği hakkı ihlaline bir örnektir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. onuncu soru, aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir diyor. A. Vazgeçilmez olması. B. Devredilmez olması. C. Dokunulmaz olması. D. Sınırlı olması. Burada doğru cevap D seçeneğindeki sınırlı olması. Bu temel haklarımızın özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Geçtik aşağıdaki soruya. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Hemen başlayalım. bir. Adalet insani değerlerden biridir. Evet arkadaşlar. Adalet insani değerlerden biridir. iki. Adalet ve eşitlik aynı anlama gelmektedir. Burada arkadaşlar çoğunlukla karıştırılan iki kavram adalet ve eşitlik arkadaşlar. Yani bunu bir örnekle sizlere açıklamam gerekirse bir fabrikada çalışan işçileri düşünelim. Bunların içerisinde çok daha üstün performansla çalışanlar var ve onlardan daha az performans gayretle çalışanlar var. Fakat bunlar aynı maaşı almaktadırlar. Bu durumda bir eşitlik söz konusudur maaş konusunda, fakat adalet söz konusudur. Tabii ki değildir. Yani şunu diyebiliriz. Eşitlik her zaman adaleti getirmez. Bunların ikisi aynı şeyler değildir arkadaşlar. Yani yanlış. üç. Toplumda güven duygusunu geliştiren en önemli unsurlardan biri o toplumda adaleti sağlamaktır.
Arkadaşlar evet, bu doğru bir cümle. dört. Toplumda adaletin sağlanması huzursuzluk getirir. Hayır arkadaşlar, huzur getirir. Bu yanlış bir cümle. beş. Eşitliğin sağlandığı toplumlarda haksızlıklar azalır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. altı. Yasaların önünde herkes eşittir. Evet, doğru. yedi. Yasak ve kurallar uygulanırken herkese eşit davranılmayabilir. Hayır arkadaşlar, herkese eşit davranılmalıdır. sekiz. Fiziksel özelliklerimiz birbirine benzer. Evet arkadaşlar, fiziksel özelliklerimiz birbirimize benzer fakat tamamıyla aynı değildir. Farklılıklar vardır. O yüzden burada benzer diyebiliriz ama tabii ki aynı diyemeyiz. dokuz. Kadın ve erkekler eşit haklara sahiptir. Evet, doğru. on. Başkalarının bizden farklı olan özelliklerine saygı duymamıza gerek yoktur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Kesinlikle saygı duymamız gerekir başkalarının farklı özelliklerine. Hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen tanımlar ile tanımlara karşılık gelen hakları numaralandırarak eşleştiriniz demiş. Biz karşılarına yazacağız arkadaşlar. Burada beş tane tanım verilmiş ve beş tane de bakın kırmızıyla yazdım. Orada haklar var. Onları uygun olanın karşısına yazacağız. Hemen bir ile başlayalım. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Bu nedir arkadaşlar? Hangi hakka girmektedir? Bu tabii ki özel hayatın gizliliğidir arkadaşlar. Hemen onu karşısına yazıyoruz. iki. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Bu da nedir arkadaşlar? Düşünce ve ifade özgürlüğü değil mi? Evet. Hemen onu da buraya yerleştirdik. üç. Herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Bu da din ve bu da din ve vicdan özgürlüğü hakkının tanımıdır arkadaşlar.
Evet, onu da buraya yazdık. dört. Herkes sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde faydalanma hakkına sahiptir. Bu sağlık hakkı arkadaşlar. Burada kastedilen sağlık hakkıdır. Bunları yazdık. beş. Herkesin yaşama geliştirme hakkı vardır. Kimseye insan onuruyla bağdaşmayacak kötü davranışta bulunulamaz. Bu da arkadaşlar kişi dokunulmazlığı hakkıdır arkadaşlar. Onu da hemen buraya yerleştirelim. Ve böylelikle bütün sorularımızı cevaplamış olduk arkadaşlar. Sizler videomuzu tekrar tekrar izleyebilirsiniz ve notlar alabilirsiniz. Ve böylelikle sınavlarınıza daha iyi hazırlanmış, daha iyi notlar alacağınıza inanıyorum bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İstekleriniz ve önerileriniz olursa onu yorum kısmına belirtebilirsiniz. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.